Selamlar herkese. Bugün karışık teknik kullanarak yağlı boya ve akrilik boyayı kullanarak kedi resmedeceğim. İlk olarak astarını akrilik boyayla atıyorum arkadaşlar. Bu yeni keşfettiğim bir şey. Son iki çalışmamda bu şekilde astar atıyorum. Astarın ve arka planın hızlı bir şekilde bitmesi için akrilik boya kullanıyorum. Akrilik boya hızlı kuruyan bir boya olduğu için. Burada da e, ilk önce beyaz boya ile astarımı attım. Sonra pembe boya ile arka planın ilk katını attım. Sonra üstüne mor, mavi ve sarı tonlarını kullanarak arka planımı bitirmeye çalıştım. Rahat fırça izlerinin bolca belli olduğu bir arka plan. Elime bilerek kötü fırça aldım. Böyle kılları sertleşmiş, eskimiş bir fırça aldım. O fırça izlerini güzel bir şekilde tuvale aktarabilmek için. Tamamen rahat, hiçbir yere bakmadan kafama göre bir arka plan oluşturdum. Pembenin üzerine sarı çok güzel oldu. Böyle yoğun olduğu yerlerde sarı çok güzel öne çıktı. Evet, bu şekilde arka planımı tamamladım. Son olarak da beyaz detaylar ekledim.
Kedinin taslağını attıktan sonra tek katta çalışmamı bitirebilmek için tekrardan arka plana kediyi yerleştireceğim alanı beyaz boyayla boyadım. Bu da akrilik, yağlı boya değil. Bu şekilde arka plan beyaz olduğu için beyaz rengini kolaylıkla kapatabileceğim ve iki kat yağlı boya atmam gerekmeyecek. Liquid'imi alıp beyaz boyam ile karıştırıyorum. Liquid'i aynı bu şekilde çalışıyorum arkadaşlar. İlk önce az bir şekilde fırçanın ucunu alıyorum. Sonra diğer rengim ile karıştırarak paletten alıyorum boyamı. Daha önceki kendi kedimi resmettiğim videomu da izlediyseniz ne tarz çalışmaya çalıştığımı bilirsiniz arkadaşlar. Hızlı ve etkili bir çalışma yapmaya çalışıyorum. Aşırı detaya inmeden bolca fırça izi bırakarak yapmak istiyorum. Çok böyle aşırı realist istemiyorum. Ee, hızlıca üç dört saatte bir tablo çıkarmak istiyorum. Bu amaçla bu seriye başladım. Evcil hayvan resimleri yapıyorum. Bunun üzerine de siparişler almaya başlayacağım. Kendi evcil hayvanlarınızı resmettirmek istiyorsanız veya arkadaşlarınızın hayvanlarını hediye olarak yaptırmak istiyorsanız bana Instagram'dan veya aşağıdaki mail adresimden ulaşabilirsiniz. Bu alanda kendimi çok geliştirmek istiyorum. Uzun süre bu tarz çalışmalar yapacağımı düşünüyorum. Yavaş yavaş kendi fırça izlerimi oturtturmak istiyorum. Bu tarz çalışmalara rötuşlama tekniği deniliyormuş. Onu yeni öğrendim. Bir süre sonra kendi fırçanızı, kendi tarzınızı oluşturuyorsunuz. Ben şu an birkaç ressamın çalışmalarına bakarak ilerliyorum. Yani bir geçişi, bir gölgeyi nasıl vermişler, hangi tarzda fırça darbeleri kullanmışlar, onları inceliyorum. Bu alanda birçok ressamı şu an takibe aldım. Çalışmalarını detaylı bir şekilde inceliyorum her zaman. Bu da gerçekten sizi geliştiriyor. İlk başlarda taklit ediyorsunuz. Sonra yavaş yavaş kendi tarzınızı oluşturuyorsunuz. Yani bu taklit etmek bence suç değil. Çok benziyorsa bunu kesinlikle belirtmeniz lazım. Kimden baktığınızı paylaşım yaparken, çalışmalarınızı insanlara sunarken şu ressamdan benzeterek yaptım diye belirtmeniz lazım bence. Yani yanlış bir şey değil ressamları örnek almak. Bunu sürekli yapmamanız lazım. Bir yerden sonra artık kendi tekniğinizi, Kendi tarzınızı oturtturmanız lazım. Bunun için birisine bakarak, benzeterek çalışmalar yapmak lazım. Bunu düşünerek yapmak lazım. Ben de şu an o aşamadayım. Bu şekilde rahat çalışarak kendi tekniğimi oluşturmaya çalışıyorum. Attığınız karışık fırça darbeleri aslında göstermek istediğiniz objenin şeklini yansıtabilmesi lazım. Onu öğrenmek lazım. Burada kullandığım fırça arkadaşlar, ben geçen sene almıştım ama böyle düz çizgi atamıyordum. Cemil Aslan diye bir YouTube'da ressamımız var. O arkadaş bana önerdi. Aldığım fırçaların düz çizgi atmak istiyorsan biraz kıllarını yolabilirsin dedi. Sert oluyor. Kıllarını yolduğun zaman bu şekilde ince çizgiler oluşturabiliyorsunuz. O fırçanın kıllarını azalttığınız zaman. Ben de bayağı cımbızla tuttum tuttum çektim. Yarısını neredeyse çekmiş oldum. Evet, bu çalışmamız da bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir önceki çalışmama göre biraz daha farklı oldu. Biraz daha kendimi keşfetmeye başladım bu çalışmada. Umarım diğer çalışmalarda üstüne koyarak ilerlerim. Siz de video önerilerinizi yoruma yazarak bana destek olabilirsiniz. Bu çalışma hakkında da düşüncelerinizi merak ediyorum. Video beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açmadıysanız mutlaka bildirimlerinizi açın. Video attığım zaman direkt size bildirim düşecek bu şekilde. Beni Instagram'dan da takip edip sorularınızı Instagram'dan da sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sanatla kalın. Kendinizi her zaman geliştirmeye çalışın arkadaşlar.